Bu hal lan böyle? K kavga ettin. Lan ilk biz seni o okula kavga et diye mi gönderiyorsun? Ama baba suç bende değil. Kes lan sesini bir daha utanmadan cevap veriyor. İyi tuvalete bak. defol git odana gözüm görmez seni. Şerefsiz. <laughs> baba. Ne oldu oğlum niye ağlıyorsun? <laughs> beni dövdüler baba. Ne diyorsun oğlum sen kim dövdün? Bizim sırtın Efe ile Mustafa beni dövüp göle attılar. Demek öyle ha? Yürü gidiyoruz. Nereye? <laughs> o iki ucuyu beyim, bulup gebertmeye. Aa, aslan babam benim. Seni çok seviyorum. Gidip onları gebertelim. Hayırdır lan? Ha, önemli bir şey değil. Okulda atıştık biraz ya. <laughs> lan ben onu mı diyorum? Kimsin sen? <laughs> Baba şaka mı yapıyorsun ya? Baba mı? Ne babası lan? Ben seni ne ara yaptım? Bilmem ikimiz beraber çiftleşerek beni oluşturmuş olmayalım sakın Hadi ya o iş öyle oluyor muydu <laughs> Ya bir siktir